Evet arkadaşlar, şimdi Grundfos pompanın bir elektrik problemi oldu. Burayı söktük, size içini görün istedik. Evet, L fazı, nötr ve toprak. Şunlar da bağlantılar içine girecek. 3 kademe çalışıyor arkadaşlar. Kademeleri buradan değiştiriyoruz. 1, 2, 3. Bu pompanın devrini değiştiriyor. Şu şekilde takacağız. Sonra vidalarını bağlayacağız. Daha sonra kapağı var. Kapağını takacağız. Biz sigortasını <clears throat> elektriği açalım bakalım. İçeriye enerji geliyor fakat pompanın lambaları yanmıyor. Ne olduğunu tam çözemedik. Bir gevşeklik mi var acaba? Şu bağlantıyı çıkardık. Septik. Fakat bağlantılarda da problem yok. Pompası çalışmıyor. Çok ısınmış mı diye baktık, ısınmamış. Susuz da kalmadı. <clears throat> Devrede şu an 1.2 bar su var. Evet, bunun arızasına bir bakacağız arkadaşlar. Buradan gaz veriyoruz. Şuradaki tüpün hortumunu takıp buradan gaz veriyoruz. Siboplu arkadaşlar, buradan gaz şu an kaçmaz. Eğer gaz fazlaysa şu şekilde gazı azaltabilirsiniz. Sibobu var. Aynı bisikletler, arabaların siboplarındaki gibi arkadaşlar. Anahtarı kapatıp tekrar biz kontrol edeceğiz. Klimayı, su devresini tamamladık. Kaçakları giderdik. Suyunu doldurduk. Gazını bir miktar ayarladık ama manometreler olmadığı için alçak yüksek basınç manometreleri yok. Tam anlayamadık. Sonra kartların bir elektrokliner temizliğini yaptık. Cam sigortalarını kontrol ettik. Sistem çalışmadı. Şurada 3 yol valve var. 3 yol valve takılı kalmış olabilir diye onu çekişle tıkladık. Daha sonra onu tıkladıktan sonra 6 saniye kadar çalışan klima motoru 1 dakikanın üzerine çalıştı. Stop etti. Aşağıdan sigortalar mı acaba attı diye baktık. Fakat sigortalarda bir problem yok. Buradaki tekrar cam sigortalara baktık. Cam sigortalarda problem yok. Pompanın ışıklarının olmadığını gördük. Önce buradan söktük, ölçtük. Burada 220 volt giriş var. Sonra gene elektrokliner temizledik. Taktık. Çalışmayınca az önce gösterdiğimiz gibi bağlantıların olduğu yeri çıkardık. Ama şu an lambamız yanmıyor. Bir inceleyeceğiz onu arkadaşlar. Şurada da bir kaçağımız var. Emniyet valfi. Bunu da daha sonra gerekirse sökeceğiz. Pislik varsa pislik temizleyeceğiz. Aynısı evlerde de var, kombilerde. Şu şekilde açınca basıncı tahliye ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, aşama aşama sizinle görüşeceğiz.